Aynı rüyada karşılaşalım sevgilim. Bir mis koku sarsın etrafımızı. Yağmur yağsın çiçekli bahar dallarına. Kuşlar tutsaklıklarından özgür kalsın. Karşılaşalım bir ıhlamur kokusunda. Hissedelim, duyalım, görelim. Kaçmayalım, korkmayalım. Lütuf gibi bu rastlantı. Bu kıvılcım bir şükür sebebi. Yangına dönmek, küle dönmek bir an meselesi. Aynı rüyada rastlaşalım sevgilim. Kokuna sarılayım yeniden. Bu düşün peşine düşelim. Düş olalım. Peşimden gel sevgilim. Yangın sarsın dört bir yanımızı. Geç kalmış sayılmayız sevgilim. Hiç bahsi geçmesin ayrılığın. Tüm özlediklerime değsin varlığın. Ve ben affedeyim deniz kokusunu. Sensiz geçen geceleri. Birbirimizi bulmamızı engelleyen tüm gündüzleri. Aynı rüyada buluşalım sevgilim. Kokuna sarılayım sımsıkı. Zaman değişir, gün değişir, şehirler değişir. Gizli bir yemin yüreğimde, içimde değişmeyen bir sen. Ruhumda uçuşan bin bir renk. Hepsi nasıl sana boyandı bir bilsen. Uçurumda olsan, kayalıkta olsan, kaçak bir memleketten de gelsen. Sesine sarılayım sevgilim. Gerçeğim ol, ebedim ol. Uçurum kenarlarından kurtuluşu ol gönlümün. Rüyalarımın gerçekleşmesi ol. Deli ruhumun dinginliği ol. Sesin, kokun, ellerin benim olsun sevgilim. Aynı kıyıda karşılaşalım.